Yeni P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber abi canlı yayında takipçilerimizle yaptığımız custom room videosunu sizlere izletmek istiyorum. Video uzun olacaksa kusura bakmayın ama her şeyi size hani net olduğunu, hani U C'yi sizin hesabınıza yüklediğimi göstermek içindir. İyi seyirler dilerim. Çarlar fark etmez. Alpa yere düştü. Oo, burada bir kapışma var ve Paşa cellat aldı. Ve R on sekiz miydi? R yirmi sekiz miydi? Neydi la bunun? Altı patlar işte. <laughs> Serseri Mayın gitti. Aristo Tuna'yı aldı. Chris Carpe'yi aldı. Bakalım neler olacak. Şimdi burada bayağı bir şeyler olacak. Şimdi Paşa ile bunlar karşılıklı. Ee, Shelby orada, Özkan'ın bayağı canı az. Bunlar beraber bir kapışacak. Bakalım bunlara ne yapıyorlar. Hoppa, S on iki K ile patlattı adamın ağzına bir tane. Paşa ne haber kanka? Deli olan. Ne var ne yok. Şşt, bak bakayım. Şşt, Leo. Kanka. Dur. <laughs> Dur lan dur. Hoppa, dışarıda çatışma var. Dur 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 dur. Zelzele gitti. Chris'in A K mermilerine gitti kardeşimiz. Kurban gitti, geçmiş olsun. Şimdi başka başka kimler var burada abi? Xerox buraya güzel sızdı. iki numara olarak yirmi beş numarada Eren var. yirmi altı numara Kerem var. Bakalım bunlar burada neler yapacak. Bir numara bayağı tehlikede gibi. Kanka sen burada ne yapıyorsun? A K M ile güzel ghostluyorsun. Vallahi güzel ghostluyorsun. Helal olsun sana. Güzel yer olmuşsun kendine. Yalnız takım buldum. Alpa bir ve Alpa iki olarak takım buldum abi. Bir dakika. Şeylere bakacağım. yirmi yedi numara nerede? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Takım yok dedik. Ona göre. Alpa burada. Diğer Alpa burada. Bakacağız. Herkes tek. U C'li mi? U C'li. Takip etmeniz gerekiyor dostlar. Sadece tek şart takip etmeniz. Shelby yirmi yedi numaraya yaklaştı. Bakalım ne yapacak? yirmi yedi numara burada. Ghostluyordu bak. yirmi yedi numara ghostluyordu, gitti. Büyük ihtimalle bunlar takım olarak oynuyordu. Shelby bunların takım oyununu bozdu. Burada ne var kankam? Arbalet var. Arbalete dört x takmışsın. Hemen buraya bir gidelim abi. Özkan ve Chris arasında Chris'in adam M dördü açamadı ki. Play Xerox Eren'i aldı. Bakalım şöyle harita usulü bakalım abi. Shelby senin kadar pusucu görmedim.
Shelby aslında pusmuyor ki. Adamlar takım yaptı biraz da orada. Takım gibi oynadı. Takım yaptı demeyeyim, kimsenin hakkına girmeyeyim. Alpa ve Shelby kapışıyor orada. on üç ve on beş numara aynı binadalar. yirmi üç ve on iki numara aynı binadalar ve Paşa bu binaya sen nasıl çıktın kankam? Üst binadan atladın. Az önce zaten üst binadaydın. Nereye pusmuş çıldırıyorum ya. Xerox orada abi yirmi altı numarayı arkalayabilir mi? Hiçbir fikrim yok. on numara ve üç numara aynı oda, aynı evdeler. Şimdi bakalım son on kişi on üç ve on beş numara arasında büyük bir ihtimal bir kapışma olacak gibi mi yoksa bunlar takım yapıyor. Hemen bakalım abi. E T V Onur ve bu adama bir bakacağım. Yani altlı üstlü birbirlerini ghostluyorlar. Aslında var ya, üstüne direkt atlasa elinde M yedi yüz altmış iki ve Scar var yanlış görmediysem. Direkt alır. Onur'u direkt alır yani. Çok net bir şekilde alır hem de. Yani üstüne atlasa bak şöyle abi şuradalar. Üstüne atlasa var ya pıt ve dediğimde oldu. Xerox biraz tehlikede kalacak gibi ve Alpa diye Shelby U M P ile aldı. Xerox Chris Özkan'ı aldı abi. Özkan'ın avantajı vardı ama Chris o avantajını bozdu büyük ihtimalle. Paşa var burada, Lady var, Aydan var, Chris var, Burutay var. Xerox burada binaya sızmaya çalışıyor hızlı bir şekilde. Bakalım sızabilecek mi? Bakalım orada airdrop'ta ne var ne yok. Böyle bir airdrop'a biraz yaklaşacağım. D B S ve susturucu keskin nişancı var. Onlar bu saatten sonra iş görmez. Paşa var. Burada Chris var. Chris airdrop'a geliyor. üç seviye kask yeleği almak için büyük ihtimalle. Son yedi kişi abi. Şöyle şu şekilde izleyeceğiz. Paşa Chris'i aldı abi. Tehlikeli bir iş yaptı çünkü airdrop'a bu saatte bakmak çok yanlış bir karardı. Ve Alpa Burutay'ı düşürdü abi. Paşa Chris'i düşürdü. Alpa ve Zeyrok alacağını tahmin ettim. Çünkü Zeyrok'a açı verdi orada. Aydan biraz kendini riske atıyor. Paşa Ayden'i düşürebilir ve düşürdü. Yani Paşa şu anda iyi gidiyor. Arkasında Lady var. Lady burada ne yapmaya çalışıyor onun farkında değilim. Lady büyük ihtimalle ghostluyor. Bayağı da güzel ghostluyor. Adama bak, adam çimene girmiş yatmış ya. Kankalar. Lady burada. Lady burada. Paşa orada. Xerox orada. Bakalım nasıl bir çatışma gerçekleşecek aralarında. Çok merak ediyorum ben de. Paşa Xerox aldı. Paşa'nın kaç kili vardı?
Paşa ve e, Xerox ve Lady arasında güzel bir kapışma izleyeceğimizi tahmin ediyorum diyecektim ki Xerox Lady'yi büyük ihtimalle alacak mı? Alamadı. Açısı yoktu büyük ihtimalle. Lady içeri girdi. Xerox da içeride. Bakalım ne yapacaklar. Şöyle bir bakacağım. Bu alt katta, bu üst katta Xerox burada, Paşa burada. Bakalım sonuç ne gösterecek bize abi. Evet, Xerox biraz daha yaklaştı ve karşılıklar bakalım neler olacak, durum bize ne gösterecek. Xerox bombayı çekti abi. Lady eğer orada kalırsa bombası biraz fiş oldu. Pompalı da geldi üstüne. Pompalı ve P, P on dokuz bizonu var. Xerox Lady mi? Xerox Lady mi? Xerox Lady aldı. Lady pompalıdan aldı lan. Lady çok güzel bir ghost yaptı abi. Xerox'un mermisi bitti, yoksa büyük ihtimalle Xerox'u alamayacaktı. Ve Lady bizden altmış U C'yi kazandı abi. Ee, şu arkadaşlık isteklerini hemen kabul ediyorum. Ee, Lady bizi e, adam şansı aldı. Vallahi adam şansı aldı bak. Adamdaki şansa bak ya. Doğrudur. Tebrikler. Ee, Lady'nin hemen e, adresini midisi bayağı bir gönderelim bakalım. Doğru mu göndermiş bize kankam? Lady olarak doğru göndermiş. Hemen e, U C'sini böyle üçüncü yani yedinci U C'mizi de gönderelim. Doğum tarihi vesaire vesaire. Öğe alınsın mı? Lady hesabını kontrol eder misin kardeşim? altmış U C hesabında olması gerekiyor şu anda. Kolsuzluğum tuttu benim de. Lady hesabını kontrol et kanka. altmış U C geldiyse söyle bize, diğer odayı başlatalım hemen. Bu odada hızlı maç olacak beyler. Ondan sonraki odamız ee, saklambaç olacak. Kendi aramızda güzel bir maç yapalım. Bana bir kola <laughs> şey bir takım gönderme kanka. Ondan sonra şey yapacağız. Ee, saklambaç yapacağız. Saklambaçın eğlenceli saracağını düşünüyorum. Ama sadece düşünüyorum şu anda. Lady altmış U C hesabına geldi mi? Abi bir iki el daha atalım. Şu anda e, Lady'nin e, onay vermesini bekliyorum. Onay verdikten sonra altmış U C için diğer odayı başlatacağım. Şu an ondan onay bekliyorum gelmesine. Aç odayı reis.
Lady'yi bekliyorum şu anda Xerox. Ee, bakalım. Yani onay vermesini bekliyorum. Lady altmış U C hesabına geldiyse, hani geldi, yazdı mı? Geldi, teşekkürler. Tamam. Başlattım.